Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bu videomuzda sizlere YouTube'da 4000 saat izlenmeye en kolay, en basit nasıl ulaşılır onu öğretmeye çalışacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi YouTube'da para kazanma özelliğinin açılması için 4000 saat izlenmeye ulaşmanız lazım. Yani 1000 abone gerekiyor, 4000 saat izlenme gerekiyor. Kanalınıza ihtardır, böyle ne bileyim uyarıdır bir şey olmaması gerekiyor. Ve tabii ki de iki adım doğrulama diyor. Zaten bunu herkes yapıyor. Gördüğünüz gibi ben 790 aboneyim şu an, 1000 abone olmam gerekiyor. Umarım kanalıma abone olursunuz. Gerçekten abone ihtiyacımız var. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarınızı da şimdiden bekliyorum. Videoyu da sonuna kadar izleyin. Şimdi gördüğünüz gibi burada bizim 60.000 saat izlenme diyor. Yani 4000 saat yapmamız gerekiyor. Biz 60.000 saat yapmışız. 15 kat fark var. Peki ben bunu nasıl yaptım? Bu kadar az abone ile ben nasıl bu kadar fazla izlenme alıyorum? Şimdi son 28 gün değil de ömür boyu yapalım. Gördüğünüz gibi 61.500 saat toplam izlenmem var benim ve 674.200 görüntülenme almışız. 790 abone. Bu şu an tam güncellenmiş halde değil. 790 abonemiz var. 790 abonede 674.200 görüntülenme, 61.500 saat izlenme. YouTube'daki çoğu kanalda yoktur arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çok güncel, böyle ne bileyim bir anda patlayan 10 milyon falan izlenen video olması lazım. Hani bir ara Yeşil Uzaylı akımı falan vardı. O tarz videoların olması lazım ki bu kadar yani saat olsun ki onlar bile yani kısa videolar çok izlenmiyor arkadaşlar. Çok izlenmiyor derken kısa videolar diyorlar ya, para kazandırmıyor diye. Şöyle bir şey hemen size gelin göstereyim. Gördüğünüz gibi bu video 228.300 izlenmiş ve sadece 1600 saat izlenmesi var. 145 abone getirmiş. Bu Beşiktaş Hatay maçından sonraki bir videoydu. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın ve Hatay Teknik Direktörü Ömer Erdoğan arasında geçen bir diyalogtu. Sergen Yalçın racon falan. 228.307 izlenmiş. 228.307 izlenmiş ama 1600 saat izlenmiş. Gördüğünüz gibi hala da son 48 saatte izlenme almış. Ama burada bakın 140.000 izlenme var. 88.000 fark var arada. 140.500 izlenme, 21.500 saat izlenme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 140.500 görüntülenmeye 21.500 saat izlenme. İnanılmaz bir sayı bu. Yani 21.000 saat izlenmek süper bir şey. Hatta 500 saat izlenmek bile mükemmel. Zaten 4000 saat izlenmeniz lazım. Ben tek videodan 140.500 görüntülenme, 21.500 saat izlenme almışım. Yani 4000 saati ben tek videoda zaten 5'e katlamışım. 5 katını ben o 4000 saatin kazanmışım. Bu nasıl oldu? Gördüğünüz gibi bu video 1 saatlik video arkadaşlar. 1 saatlik bir video bu kadar izleniyor. Çok normal. Ortalama görüntülenme süresi 9 dakika 11 saniyeymiş. Benim ortalama görüntülenme süresi 15 dakika 12 dakika olan videolarım da var. Zaten Norm Ender bayağı dinlenen bir sanatçıydı. Ben de uzun zaman, yani bugün de hatta şu an saat tam 00 olduğunda, tam 12 olduğunda yeni parçalar çıkacak Türkçe rapte. Ben gidiyordum sanatçıların, işte Türkçe rapçilerin, bu şarkı pek rap gibi değil de yeni çıkan parçaların 1 saatlik versiyonunu yapıyordum arkadaşlar. Çok uzun bir süre yaptım ben bunu. Hatta kanalım 4000 saat izlenme geçtikten sonra da yaptım. Çünkü hem abone getirebiliyor, hem kanalınızı güncel tutabiliyor, hem izlenme süresidir, işte abonedir, yorumdur getirebiliyor. Bence bunu kesinlikle yapmanız lazım. Zaten YouTube'da en çok izlenen videolar genelde şarkı, müzik videoları oluyor. Bildiğiniz gibi artık oyun videoları falan güzel ama videoların biraz uzun olması lazım. Bir de videonun Pek sıkıcı olmaması lazım. İzlenme sürenizin uzun olması lazım. İzlenme süresi uzun olan videolar her zaman daha çok para kazandırır arkadaşlar. Shorts'lardan falan maalesef para kazanmıyor. Yani bir dakikanın altında olmaması lazım videonuzun. Ya da kazansanız da çok az kazandırır. Mesela bu video gördüğünüz gibi 21.500 saat izlenmiş. Diğer videomuz çok daha az. 1500 saat mi neydi tam hatırlamıyorum. Aralarında 88.000 izlenme saati, pardon, aralarında 88.000 görüntülenme farkı var ama görün ki bu kadar da izlenme saati farkı var. 1600'e şöyle girelim. 1600'e 21.500, yani 20.000 fark var arada. Size diyeceğim şu ki eğer çok kaliteli ekipmanınız, ne bileyim çok kaliteli fikriniz yoksa, ne bileyim röportajdır, haberdir, bir e-sporcu değilseniz, yani bu tarz içerikler yapamayacaksınız. Ya bir işte çok iyi olamayacaksınız. Bence ya trende yoğunlaşın, yani trendde şu an hangi konular var? Siyasetle ilgili olabilir, ne bileyim bir şarkı sanatçı ile ilgili olabilir, futbol maçı ile ilgili olabilir ama şöyle bir şey var, telif yiyorsun diyeceksiniz. Teliflerden kanal kapanmıyor arkadaşlar. Sadece ihtar yememeniz lazım. Çok büyük telif yememeniz lazım. 3 tane ihtarda kanalınız kapanır. Siz ihtar yememelisiniz ve videonun engellenmemesi lazım. Video engelleyerse tabii ki de izlenmiyor. Böyle sadece telif yerse o izlenme saati ve aboneler, görüntülemeler her şey sizin kanalınıza geçiyor arkadaşlar, merak etmeyin. Ama telifsiz müzik de bulabilirsiniz. Belki eski bir şarkıdır, belki telifsizdir. Böyle telifsiz şarkılarını bir saatliğini falan yapabilirsiniz. 10 dakikalarını yapabilirsiniz. 24 saatliğini yapabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın. Bakın mesela benim bu videom tam tamına 16 dakika 32 saniye ortalama görüntülenme süresi. İnanılmaz bir sayı arkadaşlar. Bu inanılmaz güzel izlenmiş. Sagopa Kajmer Onca Şeyin Ardından şarkısının ben 1 saat 4 dakikalık versiyonunu yapmışım. 24.500 izlenmiş. 6700 saat izlenme almış ve 30'dan fazla abone getirmiş. Yani ki şöyle de bir şey, bu video telifsiz olsaydı mesela ben bu videodan bayağı iyi para kazanırdım arkadaşlar. Yani 24 ile bir 10'u çarpsak, çünkü ortalama izlenme süresi inanılmaz fazla. 1000 izlenme başına bu video ortalama bence 10 lira en az getirirdi. Bakın en az diyorum. Yani ben bu videodan iyi bir para kazanabilirdim bence. Özellikle şu videodan da toplam 21.500 saat izlenme, 140.000 görüntülenme falan. Hala son 48 saatte 341 izlenmiş. Hiç fena değil, şarkı çıkalı bayağı oldu çünkü. Bakın 13 Mayıs 2021'de atmışım. 9 aylık bir şarkı ve hala izleniyor. Ama maalesef bu da telifi. Eğer ben bundan telif yemeseydim çok güzel para kazanırdım. Fakat yapacak bir şey yok. 1500 lira civarı para kazanırdım bence. Şimdi telifsiz bir şarkımı bulayım. Evet arkadaşlar, mesela dinlemememe rağmen Batuflex Çakal isimli iki sanatçının feat, yani düet parçasını ben atmıştım. Dumanı Pasta diye çok dinleniyorlar diye atmıştım. Ve gördüğünüz gibi bu video kesinlikle hiçbir şekilde teliftir, kısıtlamadır yememiş. Bu arada bu etiketleri de koyayım. Etiketler de çok önemli bu arada videolar için arkadaşlar. Kesinlikle vidIQ var. Bunu bilmeyeniniz yoktur. Bilmiyorsanız da Google'a yazın vidIQ ekle diye, buraya eklenti ekliyorsunuz. O kadar basit. vidIQ'yu de kesinlikle ekleyin. Çünkü burada etiketleri, işte SEO skorunu falan gösteriyor.
Kanalınız için gerçekten önemli. Bu etiketler çok önemli. Hakkında, kanalınızın hakkında kısmını, videonuzun başlığını, açıklama kısmını, etiketleri, video thumbnail'larını yani küçük videoları kesinlikle ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Photoshop biliyorsanız özellikle çok güzel bir kapak fotoğrafı koyabilirsiniz videonuza. 10 numara olur arkadaşlar. Koymanız gerekiyor bence çünkü YouTube genelde HD olan ve kaliteli olan videoları, video kapak resmi olan videoları daha çok öne çıkarıyor. Çok düzgün cümle kuramadım, kusura bakmayın. Öyle arkadaşlar, birinci tavsiyem kesinlikle telif yemek istemiyorsanız telifsiz de bulabilirsiniz. Bazı sanatçılar telif atmıyor ne bileyim ama sakın Sony Müzik'ten falan video atmayın. Sony Müzik olsun, Net'te Müzik olsun, bunlar direkt engel atıyor diye biliyorum. Ben öyle görmüştüm birkaç kere. Bana birkaç kere engel atmışlardı. Sonra maç falan paylaşın diyorum ama yani güncel bir maç olabilir, bir şey olabilir. Onlara dikkat edin. Ben Digiturk'ten ihtar yedim. Trabzonspor videosu atmıştım bir tane. Ondan ihtar yedim. İki tane daha yeseydim kanalım kapanacaktı. 3 ay sonra Allah'tan ihtar kalktığı için bir şey olmadı. Dediğim gibi uzun videolar atmaya çalışın. Bir saatlik şarkı videosu olur. Yeni çıkan, atıyorum Ceza şarkı çıkarmıştır. Şarkı zaten en az 1 milyon dinlenecek normalde bildiğiniz gibi ya da şimdi Batuflex'ler, işte Çakallar, Label'lar çok dinleniyor. Sevmeseniz bile o sevmediğiniz içeriği yapabilirsiniz. Çok basit, çok beleş bir içerik. Bunu nasıl yapacağız diyeceksiniz. Alıyorsunuz, video programı var bir tane. Şöyle bakın, benim programlarım burada. Camtasia 9 kullanıyorum ben. İnanılmaz basit. Buna giriyorsunuz. Şarkıyı koyuyorsunuz, işte bir saatlik yapıyorsunuz. Arda arda koy ya da kopyala yapıştır yap bir saatlik. Telefondan da oluyordur büyük ihtimalle. Ben telefondan hiç yapmadım. Uzun video birinci tercihiniz olsun. Eğer içerik bulamıyorsanız, eğer çok kaliteli bir fikriniz yoksa. İkinci olarak kesinlikle güncel videolardan yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle bir şey yaptım. Paribu videosu, bakın Paribu BTT videosu 15.300 izlenmiş, 614 saat izlenmiş ve 89 abone getirmiş tek video. Biraz da güncel bir video, atalı daha bir ay olmadı. Çok güzel bir içerikti. Bunların da devamını çekeceğim bu arada. <clears throat> Ne dedik? Uzun video dedik, güncel video dedik ve sürekli izlenebilirliği olan videolar çekebilirsiniz, atabilirsiniz. Ama onları da dediğim gibi biraz uzun tutmaya çalışın veya izleyicileri çok sıkmayacak şekilde biraz montajlı olabilir, akıcı konuşarak olabilir. En az 3-5 dakikalık, 10 dakikalık videolar çekin. 8 dakika ve üzerinde video çekmeye özen gösterin. 8 dakika ve üzerinde video atmaya özen gösterin. Çünkü YouTube 8 dakika ve üzeri olan videolara daha iyi para kazandırıyor. Ki 8 videonun altında olan videoların ortalama izlenme süresi bayağı az oluyor. O yüzden insanlar altta altta izlediği için siz biraz uzun tutmaya çalışın videolarınızı ama çok da sıkıcı olmadan. Yani mesela benim bu video sadece bugün izlenebilecek bir video değil. Bence 2-3 sene sonra da izlenebilir. Çünkü ben bu içeriği zaten kaç senedir düşünüyordum. Ben 5-6 yıldır YouTube'da varım. Bu kanaldan önce başka kanalım vardı, atmıştım. Kardeşimle ortak oyun yayınları falan yapıyorduk. Mesela sürekli izlenebilecek içerikler de bulabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey yapmayın. İşte bu içerik benim hoşuma gitmedi, ben bunu atmayayım demeyin. Bu cumartesi görüşeceğiz videosu mesela. Benim bu 228 bin izlenen videom. Bu videoyu arkadaşlar benim çok yakın bir arkadaşım bana WhatsApp'tan atmıştı. Yani TikTok'ta görüyor. Kanka diyor baksana şuna. O zaman da Ramazan ayıydı. Ben bunu sahur zamanında attım mesela bu videoyu. Bakın telefondan aldım attım. Etiket koydum işte. Bakın thumbnail'ı bile pek düzgün değil. Ne oldu? O zaman için güncel bir konuydu. Trend olan bir olaydı yani. Millet izledi. Ben bundan bir günde 25 bin Görüntülenme almıştı mesela, hiç unutmuyorum. Çok kısa sürede çok fazla izlendi. Sonradan durabilir ama hala da ara sıra görüntülenme geliyor yani. İlk 24 saatte bakın bu video 53 bin izlenmiş. Yani arkadaşlar kesinlikle işte bu güzel değilmiş, ben bunu beğenmedim demeyin. Telifi engellememeye dikkat edin. Videolarınızı uzun tutmaya çalışın. Uzun video atmaya çalışın. 1 saatlik olur, yarım saatlik olur, 24 saat olur. Ne olursa olsun 1 saat, 1 saatlik video deyip yani 1 saat deyip video atanlar da var. Böyle binlerce, yüz binlerce, milyonlarca izlenenler var. Böyle şarkı videosu yapıp atanlar, yüz binlerce, milyonlarca izlenenler var. Saçma salak atıyorum TikTok videolarını birleştirip atanlar var. Motor kazaları var. O var, bu var. Bir sürü içerik var. Umarım bulursunuz, bir şeyler yaparsınız. Çünkü YouTube gerçekten güzel bir mecra. Güzel paralar kazandırıyor. Benim de hedefim YouTube'dan para kazanmak. Eskiden çok az bir şey kazanabilmiştim ama bu kanalımı ilerletmek istiyorum. 1000 aboneyi de artık bilmiyorum. Videolardan arkadaşlar abone kazanmaya çalışacağım. Facebook'ta falan bazı gruplar, platformlar oluyor. Ya zaten kesinlikle abone falan satın almayın bence ya da başka bot sitelerine koymayın. Onlar kötü oluyor. Hem aboneleriniz silinir hem kanalın aktifliği düşer. Ama mesela benim bu videomdaki gibi izleyiciler gelirse, yani izlenmelerden gerçek izleyiciler gelirse, gerçek aboneler gelirse kanalınız daha güncel olur. Benim bu 89 abone. Diğer videolarımı da az çok izledi, yorumlar attı diğer videolarıma da. O yüzden güzel ve uzun videolar, güncel videolar bulmaya çalışın ki güncel de olur, sürekli izlenebilecek video da olur. Öyle videoları kendiniz atmaya çalışın ki abone de kendi kendine artsın. Videolarla abone artsın. Siz abone kasmaya falan uğraşmayın 5'e 5 olmaya onlarla. Onları çok zorda kalırsınız. Bazen canınız sıkıldığında falan çerez niyetini yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Tekrar özet geçeyim. Uzun ve düzgün videolar atmaya çalışın. Dediğim gibi bir saatlik şarkı videoları olabilir. Telif yememeye, engellememeye özen gösterin. Teliften bir şey olmaz ama dünya çapında engelleniyor bazen videolar ya da ihtar geliyor. Onları yememeye çalışın. İkinci olarak güncel, yani benim bu videom gibi ya da başka olabilir. Her ne olursa olsun, magazin olur, o olur, bu olur. Çok özele kaçmadan, çok iğrençleşmeden YouTube'un kabul edeceği şekilde güzel düzgün videolar atabilirsiniz. Güncel mesela bir günde hemen milyon bile izlenebilirsiniz yani. Üçüncü olarak da sürekli olan mesela eğitim videosu olur, ne bileyim tanıtım videosu olur. Atıyorum şimdi ben bugün önümde duran monitörün videosunu çekmişimdir. Sen 2 sene sonra bu monitörü alacaksın. Kalkıp bu videoyu izlersin ya da benim şu an yaptığım gibi da 4 saat izlenme sürekli yapılması gereken bir şey. Yani YouTube bu özelliği kaldırmazsa, bu kuralı değiştirmezse bu video yani 5-10 yıl bile izlenebilir. O yüzden dediğim gibi bu üç kurala çok dikkat edin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım çok sıkmamışımdır. Elimden geldiğince düzgün bir şekilde anlatmaya çalıştım. YouTube'da 4000 saat izlenmeye en basit şekilde böyle ulaşabilirsiniz bence. Kalkıp da arkada 20 olan sekme açın da şöyle yapın böyle yapın VPN'le girin falan diyenler olmuş. Öyle saçma salak şeylerle uğraşmayın bence arkadaşlar. Kusura bakmayın ama enayi değiliz yani hiçbirimiz. Öyle olmuyor. YouTube saymıyor. Saysa da bir süre sonra siliyor. Ya da şöyle söyleyeyim, benzersiz izleyici diye bir şey var yani YouTube'da. Bırakın videolarınızı başkaları izlesin. Gidin orada burada paylaşın ama yine de kalkıp 20-30 tane hesaptan siz açmayın boşu boşuna. Zamanınızı ve hayallerinizi harcamayın yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, kanalımın bildirimini açmayı unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz, <laughs> videoyu da paylaşırsanız mutlu olurum. Video hakkındaki yorumlarınızı ve daha fazla bu tarz eğitici video için önerilerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.